Evet, ülkemizde olan olaylar hakkında şeffaf, filtresiz fikirlerimi burada bir daha belirtmek istiyorum. Hikayede bir şeyler yazmıştım ama profilde de paylaşmak istiyorum dostlarım. Bir hazırlığım yok, tamamen doğaçlama. Şu an Meksika'da yürüyüş yapıyorum. Bu konuyu konuşmak istiyorum sizlerle. Bazı sosyal medyacı arkadaşlar bu konuda sessiz kalmayı tercih ediyor. Onlara da saygı duyuyorum. Ama minik bir tavsiye vermek istiyorum. Sırf bir konuda fikri sizden farklı olduğu için size ana bacı sövüp sizi takipten çıkacak, kötü şeyler söyleyecek bir insan bence sizi takip etmesin zaten. Bu takipçiden, takipçiyi kaybetmekten çok korkmayın. E ben bir takip ettiğim, sevdiğim bir insanla sırf bir konuda fikrim farklı diye ona karşı gard almıyorum yani. Ben almam. Gard alan insanlarda da bilmiyorum, çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Her neyse, konuya gelelim. Dostlarım bakın. Olay burada A kişisi, B kişisi, A kişi, A partisi, B partisi değil. Hayatta bir olay olur. Bu olaya doğru ve yanlış olarak değerlendirirsin. Yani siz mesela Recep Tayyip Erdoğan'a oy veren biriysen, bu Recep Tayyip Erdoğan bir yanlış yaptığında bunu görmezden gelmen anlamına gelmiyor. Hala Erdoğan'ı seviyorsan sevmeye devam edebilirsin ama şunu diyebilmen lazım. Bu adam bu konuda yanlış yaptı. Bak mesela ben Donald Trump'a oy verdim. Ben bir Amerikan vatandaşıyım. Donald Trump'a oy verdim. Donald Trump'ın İsrail konusunda yaptığı bazı şeyleri desteklemiyorum. Anladın mı? Yani bir insana oy verdiğin için, desteklediğin için yaptığı her şeyi bilinçsizce desteklemek zorunda değilsin. Sen hala Er- Recep Tayyip Erdoğan'ı destekle. Bana ne? Bana giren çıkan yok kardeşim. Ben zaten şu an Meksika'dayım. Az önce, bundan önce Costa Rica'daydım. Ama bir insanı sırf destekliyorsun diye yaptığı her şey doğru anlamına gelmiyor. Anladın mı? Bu sadece Erdoğan olmak zorunda değil, Ekrem İmamoğlu olmak zorunda değil. Her zaman böyle. Olaya doğru veya yanlış olarak bak. Kitle olarak bakma. Niye böyle, niye her şey sınıfsal? Niye her şeyi bir şeye ayırmak zorundasın? Ayırma yani. Bir şeyi de ayırma. Bir olaya da böyle bak. Ben bu olayda Recep Tayyip Erdoğan'ın Ekrem İmamoğlu'nu rakip gördüğü için bir algı yaratmaya çalıştığını düşünüyorum. Çünkü dostlarım, algı gerçektir. Şimdi bu adama yapıştı artık. Bu adam nedendi? İşte şirketlerini dolandırıcılıkla kurdu. Parayı nasıl kazandığı belli değil. Diploması yalan. Bu lekeleri bu adama attılar. Böyle çamur gibi attılar. Adama yapıştı. Şimdi bu adam yarın bir gün hapisten çıkacak. Bazı şeyleri tekrar geri alacak. Ama bir kitle, aklı olan bunun yalan olduğunu görüyor ama bunu göremeyen insanlar da bu soru işareti her zaman kalacak. Her zaman konuşulacak. İmamoğlu bir şey yaptığında hemen deneyecek. Aa bu zaten diploması yok. Aa bu zaten parayı şöyle buldu. Aa bu zaten şöyle dolandırıcı. Adam bunu yapmadı ama bunu bu iftiralarla bu adama yapıştırdılar. Neden? Çünkü algı yarattılar. Algı gerçektir. Adam kendini güzel savunuyor. Bence çıkacaktır da zaten. Halk sokağa indi. İnsin de. Ama Maalesef Türkiye'nin siyaseti kendini tekrarlayıp duran boktan bir bataklıktan ibaret. Maalesef. Durmadan bir şey patlak veriyor. Bir şey patlak veriyor. Hiçbir şey çözülmüyor. Böyle bir, bir şeyler oluyor. Halk tepki veriyor. Belli bir kitle tepki veriyor. Hiçbir şey çözülmüyor. Sonra tekrar normale geri dönülüyor. Davlama lan, video çekiyorum. Sonra normale geri dönülüyor. Yavaş yavaş unutuluyor. Bence bu olayda da böyle olacak. Umarım, umarım haksız çıkarım. Umarım yanlış çıkarım. Umarım bazı şeyler düzelir. Umarım bu tepkiler boşa çıkmaz. Umarım bu biber gazı yiyen gençler boşa yemiş olmaz. Ama maalesef Türkiye'nin siyasetinde, Türkiye'nin politikasında durmadan iç politikasında aynı şeyler dönüyor, patlak veriyor. Hiçbir şey çözülmüyor anasını satayım. Ne oluyorsa sürekli aynı döngünün içindeyiz yani. Gençlere tavsiyem tabii ki gündemi takip edin, gündemi önemseyin, elinizden geleni yapın. Ama bunu yaparken de kendi hayat, bütün hayatınızı buna odaklamayın dostlarım. Çünkü yarın bir gün bunlar bitecek. Belki Ekrem İmamoğlu çıkacak, belki Türkiye düzelecek, düzelmeyecek ama günün sonunda senin hayatını kimse gelip düzeltmeyecek. Hani tabii ki bu olayı önemseme demiyorum, görmezden gel demiyorum, kesinlikle önemse. Ama bütün bence mentalini buraya odaklama. Çünkü yani Ekrem İmamoğlu yarın bir gün hapisten çıkınca senin hayatını gelip de seni tutup oradan çıkartmayacak. Yani senin hayatını güzelleştirmeyecek. Acı gerçek. Mikrofon çıktı. Neyse, fikirlerim bu yönde. Umarım anlamış, anlaşılmışımdır. Yanlış anlaşılmaya açık bir konu, tartışmaya açık bir konu. Kendinize dikkat edin.